Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City Kurtlar Vadisi'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son arkadaşlar Karahan'ın görevlerini yapıyorduk. Telefon çaldı. Şöyle bir arabanın önüne geç.
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man. I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Hatırlarsanız arkadaşlar en son e, Karahan'ın görevini yapıyorduk. Tombalıca yer bitmiştik. Memati ile ondan sonra videomuzun sonuna gelmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açıp paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım güzel bir video olurdur. Bu arada video saatlerini artık e, dörtte dörtte atmayı düşünüyorum. Çünkü e, kanalımın a, e, izleyicilerin aktif olduğu saatlerine baktığımda hepsi dörde göre şeymiş. dörtte aktif olabiliyorlarmış ya ve dörtten sonrası.
Tell the owner.
Ben de o sebepten dolayı videoları dörtte çekmeye karar verdim. Okullar açıldığında pazartesi günü arkadaşlar eve beşte gelebiliyorum. O sebepten dolayı direkt dörtte atamayabilirim pazartesi günü. Onun dışındaki videolarda evime direkt giderek videoyu yüklemeye çalışacağımdır. Neyse şimdi e, size bir şey görevinden bahsetmiştim geçen videoda. Helikopter görevi vardı bir tane şu D'nin görevinde. Onu, o nasıl bir görev olduğunu sizlere göstererek yapacağım. Nasıl bir görev olduğunu, zor bir görev olduğunu göstereceğim sizlere. Çünkü bayağı sıkıntı ama öncelikle ben bir şuradan şeyimi alayım. Ondan sonrasından Tombalıcı'ya doğru gideriz eğer başka bir görev olmazsa. Bir tane telefon çaldı.
Get to the payphone in Vice Point.
Çekmeköy'deki telefona git. Telefon görevi gelmiş. Ona da sonra gideriz eğer şeyimiz olursa. Helikopter görevinin nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Hemen hızlıdan şöyle gidelim. Bu arada bir takipçim bana şey demiş. Neydi? B M W M üç A gibi veya X beş gibi arabalara falan bin demiş. Ee, neydi? Polat'ın şeyindeki gibi yaşa falan demişti. Ben de öyle yaparım aslında ama arabayı bulmam zor olur. Neyse. Yıkım adamı. Evet. Görevin ismi bu. Limuzin geldi. Polat hemen ilerliyor.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
Evet evet.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this, this is the property that we're looking at.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Where can I get more guys like you?
Bilmem. Neyse. Şimdi yıkılması gereken binanın karşısındaki e, K V minibüsüne bin. Sizlere göstereceğim nasıl bir görev olduğu. İnsanlar neden oyunu bıraktığını bıraktıran görev. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum sizlere.
Evet, ilk olarak burada birkaç bir şeyden bahsedecek. R C helikopteri var. O bayağı sıkıntı ediyor bizi. dört tane şey var arkadaşlar. Onları şey yapacağız. Bombalar var. Onları ee, şeyler vardı. Vallahi hatırlayamadım ismini de. Onların şeyinin üstüne koyacağız. Ha, şunların. Bunların üstüne koyacağız. Hepsini koyduktan sonra patlatacağız. Bizi rahatsız edecek e, inşaatçılar var burada. Onun dışında bir sorun yok. Abi şuraya geçebilsem keşke. Neyse. Hepsini yedi dakika içinde yapmamız lazım. Diğer modlu oyunlarda en az üç dakika falan mıdır bilmiyorum. Neyse. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, gerçekten bayağı kanser edici bir şey. İlk bombayı aldığımda süre başlıyor. Vay, gerçekten çok saçma vallahi, ben şunu yapamıyorum çok. Bu görev çocukken zordu arkadaşlar. O insanların oyunu bırakma sebebi buydu. Bu görevi yapmak gerekli mi değil mi hiç bilmiyorum ama gene de çok fazla kanser edici bir görev. Ben de o sebepten dolayı G T A Vice City serimde ve G T A e, Vice City Türkçe dublajda sizlere bunu bu şeyi yapmadım arkadaşlar. Şuradaki inşaatçılar bizi şey yapacak. Şimdi üç tane kaldı. Üçünü de şey yapmamız lazım. Fazlasıyla bir sıkıcı görev. Kanser bir görev. Ama bu görevi size göstereceğim. Eğer diğer G T A Vice City modlarında da oynarsam onları video dışı yapacağım. Onu da söyleyeyim. Bu arada kanalım son zamanlar çok fazla izlenmiyor. Vallahi top, vallahi her şeyi şeyi ayarlıyorum ya. Özelleştirmeden işte kanalı şey yapmamı ayarlıyorum. Videoları ayarlıyorum. Topluluk kısmından şey yapıyorum da yine de çok fazla izlenmiyor çoğu videoyu. Videom. Bir o önceki attığım videolara bakarsanız sevinirim arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi buradan üst kata çıkıyoruz. Hızlı şöyle öyle. Ya bu gerek. Neyse, şunun arkasında var bir tane. Tamam, bunu da koyduk. Şimdi şuradan hızlı hızlı gidelim. Allah'tan şeyleri dokuz altı şey yapmıştım. Kayıtları değiştirdim. Kayıt tuşlarımı. Tamam, bunlar aşağı düştü. Şöyle güzel güzel yolumuza devam edelim.
I should have killed this guy.
Bu arada arkadaşlar e, ben size Mafia iki videonun yorumlar kısmında şey demiştim. Bir sürü pek video gelmez demiştim. Tabi şu anlık da video çek atıyorum ama e, benim siparişim gelecekti, gelmedi. Bugün de gelmeyecekmiş. Yarın gelecek dedi, artık inşallah gelir. Siparişim şey arkadaşlar, kargo, e, bilgisayar gelecek, yeni bir bilgisayar. O bilgisayarı şey yaptıktan sonrasında yeni oyunlara başlayacağım.
I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Böyle silahlı ateş edenler de var. Şöyle gördüğünüz gardiyanlar. Tamam, bunu da öldürdüm. dört dakika var, o yüzden rahatım. Ama bu görev arkadaşlar çocukken zor. Büyüdüğünüzde veya şey yaptığınızda artık zorla olmuyor.
You want me to drill you?
Eğer bu, bu şey yaşlarında da yapamayan varsa helal olsun. Beceriksizler diyorum. dört dakika ama rahatım. Diğerini koymak için. Oo, havada kesin. Bu arada helikopter, e, R C helikopteri patlarsa arkadaşlar e, göreviniz şey oluyor. Başarısız oluyor. O yüzden patlatmamanız lazım helikopteri. Bu görevden sonra Tom Balıcı'nın yanına gidip güzel bir görevler yapacağız. Bu arada arkadaşlar e, G T A Vice City Next Gen Edition gelmiş. O modda şöyle bir şey var arkadaşlar. G T A dört versiyonu gibi yapmışlar. Bayağı bir şey var. O seriyi çekeceğim yeni bilgisayarım geldiğinde. Haberiniz olsun. Tabi ilk birkaç gün pek şey yapamayacağım arkadaşlar. İlk olarak e, indirmem gereken birkaç bir şey var. Sonuçta ben de şey yapıyorum. İleride yayın yapmayı düşünüyorum. Canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ama hangi platformdan yapsam diye bilemiyorum. Platform şeyini düşünüyorum ve e, ha, yeni oyunlara başlama konusunda bir başlarım. Battle Royale'lardan çekerim bir de. E, ama yok. Kaç kaç. Arkadaşlar kaçanmaz bayağı sıkıntı oluyor yani. Sevmediğim şey. Neyse. Tamam, sonuncusuna getirdik üç dakikaya kala. Oğlum önüne dön, önüne, önüne dön.
Crush, kill, demolish.
Ve lan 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 yanlışlıkla yapacağım. Neyse. İnşaat alanını patlatıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Tamamdır. İnsanların oyunu G T A Vice City'yi bırakma sebebi bu arkadaşlar. Yoksa insanlar hiç hiç şey yapmaz. Oyunu oyunu bırakma gibi bir şey yapmaz. Neyse. Benim arabam orada mı? Herhalde orada duruyor.
Lan yorulmasak kötü olmaz. Neyse. Şu telefon görevini yapmayacağım arkadaşlar. Tombalıcıdan devam edeceğim. Lan oğlum. Şöyle geldik. Buralar siyah değil de. Buraları değiştirmiş. Oo, bayağı güzel yapmış lan. Türkçe dublajdaki gibi yapmış biraz. Neyse. Evet. Görevimizin ismi Kovalamaca.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah!
Evet, Tombalıcı burada at yarışı yapacak.
Stupid horse! I'll chop your head off! Ah! Who is this dickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse!
Bayağı sinirli gerçekten.
You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making.
Ulan sadece bir kere sana yardım ettik lan. Çok iyi iş çıkarıyoruz dedin, iki üç iş değildi.
But stealing three percent is as good as stealing one hundred percent.
Neyse.
No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later.
You okay? This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Hırsızın evine git, parayı nereye sakladığını öğren. Şu arabayla mı gitsek? Oğlum o kadar Ferrari var da. Evet, ta takipçimin sözünü yapacağım ya. Ama tabii ki de şöyle bir şey demiştim ben ona, neydi? Görevlerde e, kullanılması gerekli arabaları kullanacağım arkadaşlar. Çünkü e, kullanmazsam görevleri geçemiyorum. Geçeme, geçmeme ihtimalim çok zor. O sebepten dolayı e, kullan kullanılması gerekli arabalar şey yapacağım, kullanacağım. Aa, gökkuşağı açılmış. Gökkuşağı çıkmış. Baya güzel. Şöyle güzel bir şekilde gidelim abi. Ben bunu modifiye etsem ya. Kovalamaca yaşanacak tabi de. Ama şeyde yaşanır mı bilmiyorum. Neyse. Şöyle güzelce gidelim. Bu arada son zamanlar e, herkes G T A Vice City'de çok fazla mod kuruyor arkadaşlar. Vallahi G T A Vice City'yi de çok fazla seven var. Ama benim için en güzeli G T A San Andreas ya da G T A beştir. En güzeli olan. Evet. Hırsızın evine bakıyoruz. Evde kimse yok.
Oh shit!
Hırsızın arkada olduğunu gördük. Ben şu mikrofonu şöyle yapacağım arkadaşlar. Şey kullanmıyorum artık. Şöyle hırsızı takip ederim abi.
Loser!
Adam bana sıktı, canım bile gitmedi var ya, neyse. Ben şöyle flash uçuyorum. Lan yorulmasak iyiydi var ya.
Yo, come on,
Neyse tamam, adam burada o şeyle gidiyor. Bu ne lan? Oğlum arabayı A T V yapmış resmen. Sen bir şöyle geç de bana boş boşuna sıkma. E yuvarlanıyordun genelde, ne oldu ya harbiden. Neyse. Saçma sapan şeyler oluyor vallahi. Neyse ne. Şimdi mermilerden sıyrılarak güzel bir şekilde şey yapacağım da oğlum bu arabayı yapan yaparken aklından ne geçmiş ya? Oğlum baksana. Arabayı zar zor sürüyor adam. Çok kötü. Ha işte şöyle sür. Lastiği sıkmasının önemli olan şey bu. Oğlum o ne lan, buldozer var lan oyunda. Oğlum oyunda vallahi buldozer var ha, enteresan. Onu daha doğrusu kamyon yapmış, o kamyona yapmış olabilir de enteresan. Neyse polis sana sıkıyor, takip etsene şunu. Allah. Lastiği sıkacak gibi durdu da. Oğlum vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu adam kesin düşecek ha. Harbi söylüyorum, düşecek. Abi mesela yani benim burada ne yapmam lazım abi adamın şey gidebilmesi için? Kendisi gidiyor mu? Ha araba çal. Heh, helal olsun lan. Adam harbiden helal olsun ha. Ya bunu G T A Vice City Rockstar yapımcıları yaptı ya da ee, bu kardeşimiz şey yaptı. Abi arabayı vallahi berbat yapmış ya. Harbiden arabayı çok berbat yapmış oğlum. Adam çapraz çapraz sürerek gitti. En sonunda düştü. Ama en azından bu adam akıllılık yaptı. Harbiden arabayı biniyor gidiyor adam. Helal olsun vallahi. Sıkamadığı için de onu takip ederiz rahat bir şekilde.
Bu arada daha fazla G T A Vice City e, Kurtlar Vadisi serisinde devam etmesini istiyorsunuz. Like atmanızı istiyorum arkadaşlar. En az bu videoya üç like gelmesi istiyorum. Bu arada ilk videom otuz like gelmiş. İkinci videoda e, on like'tan fazla gelmiş. Gerçekten teşekkür ederim. İnsanların bu kadar Kurtlar Vadisi sevdiğini biliyorum da. Zaten neydi? İsimlerini falan filan da kullanıyor. Her neyse. Şimdi şöyle bir bakalım videomuz kaç dakika olmuş arkadaşlar. on beş dakika olmuş. Bir görev daha yapabiliriz ama telefon görevini yapacağım. Adamın aldığı arabayı mı binsem? Şeyin arabasıysa gideceğim. Şöyle bakayım. X beş değil de neyse ben bunu kullanayım yine de. Ya da lan şunu alacağım dur. Takipçimin sözünü yapacağım. Arada bazen unutabilirim ama şey yapamam neyse. Oğlum bu kamera açısı bu niye böyle oldu lan? Kamyon sürüyoruz resmen. Neyse hadi bu son benim araba araba alışı olsun. Şey yapmayacağım bundan sonra. M beş. Neyse ne bununla gidelim. Şöyle hızlısından telefon görevini yapalım abi. Bu araba da hızlıymış. Adam harbiden de abartmış hızları. Allah. Tamam şöyle gel. Araba inşallah gitmez ya. Vallahi gitmesin. Neyse. Görevimizin ismi Karıyı harca.
My compliments on a job well done, Mister Teal.
Karıyı harca herhalde.
My client was very pleased.
Sağ olun beyler.
I have more work for you, with a more hands-on approach.
Sıkıntı yok, yaparız hepsini.
Your next job is taped under the phone.
Tamam Polat okusun abi, biz de hemen hızlısından ne olduğunu yap bakalım. Bayan Meral az sonra Çekmeköy içindeki kuyumcudan çıkacak. Kaza süs kaza sürüşü herhalde demek istedi. Verecek, öldür onu. Meral'le ölümü trafik kazası gibi görünmeli. Sakın silah kullanma. Kullanmam. Arabası alev almaya başlayınca uzaklaş. Tamamdır. Haydi bismillah. Polis senin ben Allah cezanı versin. Her neyse abi şunu alırız. Yıldızı. Üf bir koydum fena can gitti abi. Çok koyuyorum. Şunu ben bir alayım başıma şimdi, bir polis dikilecek. Bu şeyde G P S var mıydı hatırlamıyorum da varmış. Çok vuruyorum ya harbiden.
Oh my god.
Lan oğlum hayır. Birinci şahıs kamera gibi oldu.
Oh my god.
Uf arkadan da vuruyoruz.
Somebody help me!
Polis bir daha aynısını yaparsan bir daha seninle güzel görüşme yapacağız.
Hadi. Hadi lan, bir can kaldı. Ben bir şöyle kaçayım abi. Tombalacıya doğru uçayım ben de bir. Güzel, iki bin dolar aldık abi. Hemen hızlısından şöyle oyunu kaydetmeye gitsem mi diye düşünüyorum ama bir sorun olmaz diyorum. Oha. <laughs> Olaya bak. Olaya bak arkadaş. Neyse ben şöyle Tombalacı'nın görevine doğru gideyim. Ondan sonra arkadaşlar videomuzun sonuna geliriz. Şu, şu an üç tane görev yaptık. Dördüncü görevi de yapacağız o yüzden. Aslında ben altı görev yapmak istiyorum da videoyu çok uzun yapmama düşüncesinde olduğum için çok uzun yapmamaya çalışıyorum çoğu videoyu. Neyse şuradan güzelce dönüyoruz abi böyle. Arkası da, arkada da Kurtlar Vadisi çalıyor valla. Yani ben açmadım zaten de oyunun içinde çalıyor. Valla müzik şeyini kıssanız da o müzik sadece şey abi, araba. Yani illa şey, şey de kısacaksınız. S F X şeyini de kısarsınız anca oluyor. Neyse. Evet, görevimizin ismi Baskın. Evet, Tombalacı burada birisiyle konuşuyor.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Baya manyak ya.
These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area.
Ölüm mü?
Eradicate them!
Abi Diaz şey yapıyordu ya, neydi?
What do you think you're doing?
Diaz e, Lance'e Quentin diye şey yapıyordu da ölüm yapmış adamı, neyse ne.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Neyse abi Memati'yi de yanımıza aldık. Helikopterin canı da var.
One thing puzzling me.
Şöyle bir araba yapalım.
What's with Quentin?
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance.
Vance? Your name's Lance Vance?
Hey, I got enough of that at school.
Memati baş. Hadi patla be.
Poor bastard.
Where we headed anyway? Prawn Island.
Bakırköy.
You ever fire one of those from a whirly?
Severim ha.
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Oğlum ateş edince şey oluyor sanıyorum, helikopterdenmiş. Şöyle güzel güzel sıkalım abi, helikopter geliyor, ondan sıkalım.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes.
Sıkamadım.
So take out as many guns as you can.
Tamamdır. Adamları öldü. Bir tanesini indirdik öyle.
Then I'll set you down and you're on your way.
Burada film stüdyosu var arkadaşlar. Şurada adamların mekanı. Burada pek değişen bir şey yokmuş ama yani şu bazı yerleri Türkçeleştirmiş. Her neyse hadi bakalım başlıyoruz.
Damn, this is the war zone.
Mehmet düzgün uçur şunu.
Let's take out some of those guns.
Tamam abi, burayı hallettik. Balkondan gelecekler. Vurdum ona. Aşağıdan gelen de var. Hadi burada hasar yemedim. Güzel. Burada hasar yemedik.
They're taking hits here, man.
Bu da öldü. Nerede var? Şurada. Bu da patladı. Buradakini de vurayım. Şunu da patlatayım. Tamam, bunlar da gitti abi. Oyun bir tık fazla kasıyor ama yeni bilgisayarım geldiğinde arkadaşlar kasma sorunu çok olmaz. Daha doğrusu hiç olmaz diye düşünüyorum da. Hadi sür Memati. Hadi sür. Yani buradaki de ölmüş. Lan burası da bitti hadi. Şu yan binaya geçecek. Oo, bir koydum var ya.
Take them out!
Vuramıyorum. Burada bir tane var. Tamam abi, burada hallettik. Burada var, ondan sonra o diğer mekana doğru uçacağız yine. Tamam, bunlar da gitti. Evet, adamlar orada sıkıyor bizi. Az Allah C C R ezan okunuyor.
Going down. Okay, you're on your own from here.
Tamam ama hallettik.
Good luck, brother.
Sağ ol Memati. Şimdi sen bizi burada indir, ben çantayı alıp sen beni geri al. Rahat bir şekilde paramızı alalım. Şimdi adamlar burada. Bunu sağ klikle de şey yapabiliyormuş. Bir mermiyle sıkıyorum. Vay canına. Çok iyi abi. Az Allah. Tekrardan ezan okundu da ben e, öbür uzaktaki ezan şeyini duyuyorum herhalde. Neyse. Tamam abi, bu da gitti. Tamam, çantayı aldım. Gel Memati, al beni.
Tamamdır, Memati beni aldı. Artık Tombalıcı'nın yanına doğru gidelim. Evet, iki bin dolarımızı aldık. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olup bildirim açıp paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.